Çiftlikteki Özgür At. Uzak dağların eteklerinde rüzgarla yarışmayı seven bir at yaşardı. Alaz. Alaz, kırlarda özgürce koşmayı, çimenlerin kokusunu hissetmeyi çok severdi. Ama bir gün köylüler onu yakalayıp çiftliğe götürdüler. Çiftlik düzenliydi. Yemleri hazır, suları temizdi. Ama Alaz'ın kalbinde bir boşluk vardı. Çünkü gökyüzüne koşarken rüzgarın fısıltısını duymayı özlüyordu. İlk günler Alaz çok üzgündü. Çiftlikteki inekler, tavuklar, koyunlar ona yaklaşmaya çalıştı. Ama o içini hiç açmadı. İzin vermedi. Bir gece ay ışığında çiftlikteki yaşlı eşek Paco yanına geldi ve ona şöyle söyledi. "Burada özgürlük başka türlüdür. İstersen sana göstereyim." Alaz sesini çıkarmadı. Paco da ısrar etmedi. Ertesi sabah Paco, Alaz'ı çiftlikteki çocuklarla tanıştırdı. Çocuklar Alaz'a nazikçe dokunuyor, ona sevgiyle bakıyorlardı. Alaz yavaş yavaş fark etti ki burada koşmak yerine kalpleri mutluluk taşıyabilirdi. Sonra bir gün çiftlikte küçük bir kız ağlıyordu. Alaz endişelendi. Merakla yanına gitti. Başını hafif usulca kızın omzuna değdirdi. Kız gülümseyerek ona boynuna sarıldı. İşte o an Alaz şunu anladı. Özgürlük bazen yalnızca dağlarda değil, bir kalbin içine sığabilmek olduğunu da fark etti. O günden sonra Alaz çiftlikte mutlu mutlu yaşamaya başladı. Çocuklarla oyun oynadı, diğer hayvanlarla dost oldu, koştu, zıpladılar ve yine koştular. Ama artık kalplerin sevinci için koştular. Eğer bu masalı sevdiysen beğen tuşuna tıklamayı ve yeni masallar için kanalımıza abone olmayı unutma. Her gece yeni bir hikayede buluşmak üzere. Tatlı rüyalar.